Bugün hapishanelerdeki ölümlerle ilgili bir basın toplantısı gerçekleştiriyoruz. Yaşam hakkı korunması oldukça önemlidir. Hapishaneler Komisyonumuzun çeşitli tespitleri var. Ben birkaç hususa değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Covid-19 ortamında İnfaz Kanunu değişikliği gerçekleştirildi ve bu 15 Nisan 2020 günü İnfaz Kanunu değişikliği resmi gazetede yayınlandı. Çok büyük bir ayrımcılık yapıldı. Çok büyük eşitsizlikler gerçekleştirildi. Suç örgütü liderleri, suç örgütü üyeleri salıverildi. Çok sayıda ekonomik suç işleyenler, yüz kızartıcı suç işleyenler salıverildi. Peki kimler hapishanelerde bırakıldı? Siyasi mahpuslar başta olmak üzere gazeteciler, seçilmişler, milletvekilleri, belediye başkanları, siyasetçiler, sendikacılar, insan hakları savunucuları, avukatlar, öğrenciler hiçbir şiddet eylemi gerçekleştirmedikleri halde hapishanelerde tutuldular ve tutulmaya da devam ediyorlar. İşte bakın o kanun uyarınca salıverilen Alaaddin Çakıcı'nın sosyal medyadan suç işleme tırnak içinde özgürlüğünü nasıl kullandığına tanıklık ediyoruz. Bu ülkenin ana muhalefet partisine ve liderine hakaretler ve tehditler yapılıyor. Ve bu ülkenin Milliyetçi Partisi de buna sahip çıkıyor. Ve bu ülkeden de adaletten ondan sonra bahsediliyor. Gerçekten çok büyük hayretler içerisindeyiz. Bu olup bitenler karşısında özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın artık bu koalisyonu bitirmesi gerektiği kanaatindeyiz. Şayet bir siyasi iktidar suç örgütü liderlerinin bu açıktan tehdit ve hakaretlerini sineye çekecekse, Adalet Teşkilatı harekete geçmeyecekse, orada artık bir devletten bahsedemeyiz sevgili arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'yla telefonda görüştüm ve dayanışma duygularımızı kendisiyle paylaştım. Ben inanıyorum ki Türkiye'nin siyasi ve toplumsal muhalefeti bu süreci birlikte demokrasi ortak paydasında, insan hakları ortak paydasında gerçekleştirecek, vereceği mücadeleyle yenecektir, aşacaktır diye düşünmek istiyorum. İşte bakın o eşitsiz yasaların sonuçlarını birazdan arkadaşımız size okuyacak. Hapishanede bırakılan insanların nasıl bir çürütme siyasetine kurban edildiğini göreceksiniz ve maalesef durum hiç de iyi değil.
Hapishanelerdeki ölümlere son verilsin, yaşam hakkı korunsun. Yaşam hakkı kutsaldır ve en temel haktır. İnsan yaşamının korunması onun hem bedeninin hem de psikolojisinin korunması şeklinde gerçekleşmek zorundadır. Bu nedenle yaşam hakkı mutlak olarak korunma altındadır. Anayasa maddesinin 17'ye 1, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 2. maddesi ve Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi 6. maddesi yaşamın korunmasını hükme bağlar. Kişinin varlığını bedensel ve psikolojik olarak sağlıklı bir bütünlük içinde devam ettirmesine dair tüm haklar cezaevlerine kalan her birey için de mutlak olarak geçerlidir. Ancak kapatılmanın eza verici olmasının dışında da mahpuslar pek çok hak ihlaline uğrayarak biyolojik ve psikolojik olarak tahribata uğramakta ve yaşam hakları korunmamaktadır. Hasta mahpusların yaşamış oldukları sorunlar gittikçe artmakta ve ne yazık ki sağlıklı bir çözüm üretilmemektedir. Mart ayında yaptığımız açıklamada yalnızca tespit edebildiğimiz kadarıyla Türkiye hapishanelerinde 591'i ağır olmak üzere 1564 hasta mahpus bulunmaktadır. Bugün tespitlerimize göre bu rakam artmıştır. Ancak hasta mahpus sayısının bizim tespitlerimizin çok üstünde olduğunu bilmekteyiz. Ne yazık ki Adalet Bakanlığı tarafından hasta mahpuslara dair herhangi bir veri paylaşılmamaktadır. Hasta mahpusların sağlığa erişimlerinin önünde pek çok engel bulunmaktadır. Bunlar aşırı kalabalık koğuşlar, revire geç çıkartılmalar, hastane sevklerinin geç yapılması ya da hiç yapılmaması, hastanelerde ve revirde kelepçeli muayene uygulaması, havalandırma hakkının yararlandırılmama, havalandırma kapılarının geç açılması ve erken kapatılması, hijyenik olmayan odalar, insanın hem sağlığını hem de psikolojisini olumsuz yönde etkileyen, tek kişilik bölmeli nakil araçlarıyla sevkler, ısıtılmayan ve nemli odalar, yetersiz beslenme, diyet yemeklerine erişememe, temiz su ve sıcak su erişiminde yaşanan sorunlar, hapishanelerde yeterli doktor ve sağlık personeli bulundurulmaması, tek başına yaşamını devam ettiremeyecek mahpusların tek kişilik yerlerde tutulması ve buna benzer çok fazla sorunla baş başa kalan mahpusların her gün durumları daha da ağırlaşmakta ve hastalıkları kronik ve çoklu hale gelmektedir. İlk olarak Aralık 2019'da görülen ve 11.03.2020 tarihi itibariyle Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasıyla Covid-19 virüsün Türkiye'de de görüldüğü öğrenilmiştir. Hızla yayılan ve binlerce kişinin ölümüne yol açan pandemi süreci hapishanelerdeki mahpusların yaşamını da tehdit eder hale gelmiş, yetersiz kalınan önlemler, hijyen malzemeleri ve koruyucu malzemelerin dağıtımında yaşanan eksiklikler nedeniyle durum daha da vahim hale gelmiştir. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü 8 Kasım 2020 tarihinde pandemi sürecinde ceza infaz kurumlarına dair bir rapor açıklamıştır. Buna göre 368 ceza infaz kurumundan 117'sinde pozitif vaka görüldüğünün, testi pozitif çıkan 120 hükümlü tutuklunun sağlık kurumlarındaki tedavilerinin devam ettiğini, başsavcılıklardan alınan bilgilere göre 14 Mart 2020 tarihinden bu yana 10 hükümlünün kronik hastalıkları nedeniyle 2 hükümlünün ise Covid-19 virüsüne bağlı olarak bağışıklık sistemlerinde gelişen komplikasyonlar sebebiyle vefat ettiğini tespit edildiğini bu rapor ile aktarılmıştır. Covid-19 tam da kronik alt hastalıkları olan kişilerde ölümcül olmaktadır.
Koronavirüs gerekçesiyle 15 Nisan 2020 tarihinde yürürlüğe konulan 7242 sayılı kanun değişikliğiyle özellikle hasta ve yaşlı mahpuslar bakımından eşitsiz bir uygulamaya dönülmüş, TMK kapsamında olan mahpusları hapishanede tutulan ve diğerlerini serbest bırakan bu uygulama ile eşitlik ilkesi ortadan kaldırılmıştır. 15 Nisan'dan sonra 70 yaşın üstündeki 4 ağır hasta mahpus cezaevlerinde yaşamını kaybetmiştir. Türkiye hapishanelerinde 2020 yılı başından bu yana 49 hasta mahpus yaşamını yitirmiştir. 15 mahpusun intihar ettiği iddia edilmiştir. Bunlarda Kadir Kurt'un hapishanede darp edildiği iddia edilmiş, Serkan Tumay'ın da vücuduna darp izleri tespit edilmiş ve soruşturması devam etmektedir. Her iki mahpusun da yakınları tarafından kurumumuza başvuruları yapılmıştır. İsmi açıklanmayan 4 mahpusun Adalet Bakanlığı tarafından Covid-19'dan kaynaklı olarak yaşamını yitirdiği aktarılmıştır. Bir mahpus yatağında ölü bulunmuştur. Bir mahpus ağır hastalıkları nedeniyle kaldırıldığı hastanede öldüğü gün tahliye edilmiştir. 5 ağır hasta mahpus tamamı kanser hastası tahliyelerinden kısa bir süre sonra yaşamını yitirmiştir. 16 mahpus ağır hastalıkları nedeniyle yaşamını yitirmiştir ve mahpuslardan 3'ü hastane dönüşü kaldıkları karantina koğuşlarında yaşamını yitirmiştir. 2 mahpusun Covid nedeniyle yaşamlarını yitirdikleri öğrenilmiştir. Hasta mahpusların büyük bir kısmı karantina koşullarına kalmak istemediklerinden dolayı hastanelere gidemiyorlar. Yaşamlarını tek başlarına devam ettiremeyecek durumda olmalarının yanı sıra bu karantina koşullarının kimi yerlerde idare tarafından hücre büyüklüğündeki odaların karantina odasına çevrildiğini, bu odaların hijyenik olmadığını, nefes alınmayacak kadar dar ve basık olduğu aktarılmaktadır. Hasta mahpusların hastaneden döndükten sonra 14 gün boyunca tutuldukları karantina koşullarının büyük bir tehlike yarattığı ortadadır. İntihar vakalarının oldukça fazla olması ve özellikle adli mahpuslar arasında yaygın olması bu mahpusların yaşamış oldukları hak ihlallerinin yoğunluğunu ve koşullarını da insan onuruna aykırılığını ortaya çıkartmaktadır. Bu intihar vakalarında önleyici tedbirleri almak, intihara sürükleyen koşulları düzeltmek, şiddet vakalarına karışanlar hakkında soruşturma yürütmek ve sebepleri ortadan kaldırmak gerekmektedir. İntihara sürüklemek suçtur ve TCK madde 84'e 1 intihara yönlendirme suçunu düzenlemiştir. Ayrıca üçüncü kişiler bir insanın beden bütünlüğüne zarar vermek suretiyle o kişinin yararını bozacak bir eylemde bulunamaz ve bu suçtur. Tüm bu ölüm vakaları önlenebilir ölümlerdir. Gittikçe artan ve süreklileşen hapishanelerde ölüm vakaları için yeterli tedbir alınmalı, sağlığa erişim hakkı sağlanmalı, kişilerin bedensel psikolojik bütünlüklerinin korunması için insan onuruna yakışır tüm koşullar eksiksiz sağlanmalıdır. İnsan Hakları Derneği olarak gerek iç hukukta gerek uluslararası sözleşmelerde garanti altına alınmış olan yaşam hakkının ayrımsız olarak korunmasını ve bu konuda gerekli olan tüm tedbirleri alınmasını talep ediyoruz. Ayrıca ceza infaz kurumları, sivil toplum kurumlarının denetimine açılmalıdır. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun, Kamu Denetçilik Kurumu'nun ve Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun denetim mekanizmalarının daha etkin çalıştırmalarını, Siyasi partilerin konuya dair daha çok inisiyatif almalarını da talep ediyoruz. İnsan Hakları Derneği Merkez Hapishaneler Komisyonu.